Aşıklı Höyük bizim Cumhurbaşkanlığımız kararlı kazılarından bir tanesidir. Kazı çalışmalarına yaklaşık 30 yılı aşkın bir süreçten beri devam edilmektedir. Buradaki kafatasına geldiğimiz zaman da milattan önce 8500 yılıyla 7300 yılları arasında 1300 yıllık bir yaşam serüveni var orada. 1300 yıl yani o zamanki Neolitik yaşam tarzı olarak normal ilkel kabile tarafından yaşanmaktaydı. O dönemde ilk önce etçil bir toplum, aynı zamanda otçul bir toplum, avcı toplayıcı bir toplumlar, hayvan evcilleştirilmesi var. Obsidiyen taşlarımızla, kemiklerle birlikte ilk değirmen yapıtlarını burada görmekteyiz. Sürtme taşlarıyla birlikte buğday ekerek ve bu tarım toplumuna da yavaş yavaş geçildiğini görmekteyiz. Ve ilk mimari olarak mimari yapılarını da görmekteyiz. Tabii etçil bir toplum, otçul bir toplum, daha sonra da sağlık meydana geliyor. Kendi tabii sağlık meydana gelince de ilk beyin ameliyatı, yani ilk beyin ameliyatını bundan 9500 yıl önce Aşıklı Höyük'te görüyoruz. Bu Aşıklı Höyük'teki beyin ameliyatına geldiğimiz zaman 25-30 yaşlarında bir hanımefendinin kafatasından iki tane delik açılarak böyle bir çalışma yapıyorlar. Bu çalışmada muhtemelen kemik ve obsidiyen madenlerini kullanarak bu çalışmalar yapılmış. Bu çalışmalar yapıldıktan sonra hastanın bir 10 gün daha yaşadığı tespit edilmiş. Peki bu yaşadığı nasıl tespit ediliyor? Örneğin bir uzvumuz kırıldığı zaman, kırıldığında bir kaynama süreci geçer. Yeni bir doku, kemik dokusu oluşma süreci var ve Antropologlar ve tıp aleminde bunda gerekli çalışmayı yaptılar. Bu çalışmayı yaptıktan sonra da 10 gün daha yeni bir doku oluştuğu tıbben ispat edilmiştir. Öyle olunca da ilk beyin ameliyatı olarak sağlık yönünden de müzemizin değerli envanterlerinden bir tanesidir.
Allah Allah. Kürsüde benim gördüğüm gibi. Tamam, tamam. Ben şimdi televizyonda
Dayı iyi haber olur ha.
Efendim?
Ziyaret ettiğimize dair hatıra gibi bir şey.
Girsek mi?
İçeri girecektim.
Aşağıdan geçebilirsiniz bu tarafa.